Evet, bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün 24 yaş ve altı futbolcularla klasman girdim ama bugün biraz duygulanacağız.
Bir rüya gördüm dün gece, sürseydi keşke ömrümce. Öyle güzeldi ki her şey, her yer.
Rakibin kadro yeni açılmış, rekabetli bir maç olması dileğiyle hadi maça geçek. Maça biz başlıyoruz, hadi bizim gençler. Amına kodumun savunması hatayı yapıyor ama Allah'tan iki savunmamız var, Cubarsi giriyor. Sufi vuruyor, savunmadan dönüyor, Almanımın kafasında kalecide kalıyor. Bu mistiklik sadece bende mi var? Almanın topu çekiyor, vuruyor ve kalenin amına koyuyor. Sufi topu alıyor, yallah bismillah diyor, depara başlıyor, savunmayı geride bırakıyor, amına koyayım yoruldum. Sonrasında ise sarışın çikolata 90 golü ayakta değil kafayla sokuyor. Rakip vuruyor, top direğe göz atıp dışarı gidiyor. İlk yarı bitiyor. Yine Kane, yine Cubarsi. Genç Brezilyalı rakibi bakkala yolluyor, Trivela'yı çakıyor, idolü Quaresma herhalde. Ve rakip maçtan kaçıyor, nereye daha karpuz kesecektik lan 4 günde 4 video ya da 5 gün mü neydi, ben ciddi prime açtım gençler, bu video ile 13.000 olur muyuz güveniyorum. Ayrıca yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa yoruma yazın, seviliyorsunuz, hadi Allah'a emanet olun.